Şınak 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 şınak. Merhaba arkadaşlar. Etiket Tofaş'ın birinci bölü, dördüncü bölüm birinci sezon hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar e, şarkı söyleyeceğim. Dıt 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 dıt. Etiket Tofaş, Etiket Tofaş. Film gibi oynarız bu hayatı. Herkes bize merhaba der. Düşmanlarımız bize abi çeker. Çünkü bizi yıkamazlar. Oh yeah, oh yeah. Abo benim adım Müslüm, aleme küstüm. Alem olmuş Müslüm, aboneme küstüm. Abone olmayana küstüm. Diri diri düt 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 düt. Evet, başlıyoruz. Yapımcı Barış Co. Video, e, seslendiren Barış Co. Katkıda bulunanlar aboneler. E, gazı veren şey, katkıda bulunanlar aboneler. İlham mı veren aboneler. Bu aboneler destek verirse bu video, bu videolar uçar gider. Kardeşlerimiz bizi yalnız bırakmaz. Ya hak. Ya dönelim yavaş. Hop. Bırak. Güzel döndük. Bu ile yollardayız. Bugün bugün arkadaşlar yollardayız. Filmimizin e, gerçek hayat versiyonundayız. Ne dinleniyor lan orada abuze? Denizlen oradan lan, ben buradayken sen orada olamazsın oğlum. Demediler sana Barış Co gelirse hepiniz döver diye oğlum. He? Demediler mi sana Barış Co çatma diye he? Koçum yavaş gel, alını gelin nereden. Şimdi güzel. Bunlar bir şey alınmıyor. Şuraya gidelim bari. Bu da ne anlıyor? Buradan bir şey alınmıyor. Çarptık. Abo çarptık. Hmm. Bir şey alınmıyor. Tamam, o zaman bizim e, müşterilerimiz bizi e, şu an seçmiyorlar. İş yok yani bize göre. Bir daha bakacağım iş var mı diye. Bugün iş yok. Paramız yok. Arayayım ben şu merkez. Merkez. Ha patlıyor herkes. Bugün bana göre iş yok mu? Ee, yok mu? Ee, bakacağım. Bir geldim ben dua. Abi bilmiyorlar. Evet bilmiyorlar merkez. Ne yapmalıyız? Ee, senin yanına mı geleyim merkez? Tamam merkez. Ee, şimdi merkeze doğru gideceğiz arkadaşlar. Oyuna e, manimaya çıkalım. Garaja gidiyoruz. <clears throat> Yeni bir kamyon verecekler. Ne çeklermiş? Yeni bir kamyon al diyorlar bize. Kamyonundan şey, şimdi P K S K arayacağım. Alo merkez. Efendim.
Benim e, araba gidiyor ama gidiyor gitti şu kadar. Ben şimdi durakta insanları alamıyorum, ne yapmalıyım? <clears throat> Ben kamyon kardeş. Ben hastayım. Abazettin hastanedeyim. Tamam. Peki ben o gittiğimde araba bana verecekler mi? Çocuk gel söyle. Hüsamettin kardeş araba verin diye. Okey mi? Okey kardeş. Arkadaşlar sesinden korkmayın. Sesi ben yapayım size bak. Ses, arkadaşlar bu ses ben canlandırıyorum. Ne haber arkadaşlar? Kanala abone oldunuz mu? Amma olsa çok bulurum. Ben bunu almıştım zamanında. Allah Allah. Neyse. Ee, başka kamyonla gideriz biz de. Fatih'le gideriz. Evet, Fatih'le modifiye edelim bari. Gel, imzamışken rengini değiştirelim. Hani eskilerin arabası. Bize verecekler herhalde. Dur ama. Dur bize olmaz, biz bunu alırız ya. Zaten paramız da var beş yüz. Şey adam şey alırız, ki alırız zaten ne olacak? İş yaparız, iş yapını, iş, iş yaptınız, parayla bunu alırız ya, kötü ki alırız, oynarız bundan. Olmaz mı arkadaşlar? Ya şunları gezeriz yani. Aynen. Yani, yani çünkü bir şekilde bizim para kazanmamız lazım arkadaşlar. Ya da durun arkadaşlar. Bu nasıl arkadaşlar diyor. Hmm, Ahmet Çakar. Arkadaşlar bir kendi odamızı oluşturalım. Yeni oda oluştu diyelim. E, dört kişilik mi olsun? Evet, dört kişilik olsun, tamam. İsmimizi e, Barış CO. Barış Barış CO. Şimdi yeni oda oluştu diyorum. E, köy değil. Köyden alalım. Dağ yolundan alalım. Dağ yolu. Yeni oda oluştu. Dağ yolu. Evet arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kendi klanımız, kendi arkadaşlar yerimize geldik. Burası arkadaşlar e, benim Yadigar e, bin beş yüz aldığım arkadaşımın bir arkadaşıydı. Bunlar biz e, o arabayı alırken tanışmıştık. Bu demişti eğer ki de kamyona falan e, bir ihtiyacın olursa gel benden al demişti. Onun için aldık arkadaşlar. E, yavaş yavaş sürelim arkaya şu şeyi, Yadigar bini. Bu Yadigar bin. Sebze domuk, e, domuk saman diyor. Domuk alalım. Aldık mı? Aldık domuku. Aynen. Domuk aldık, gidiyoruz. Gel gel gel. Basalım gaza. Bas gaza yavrum. Yollardayız biz, yollardayız. Evet. Fakiriz ama gururluyuz. Bir gün zengin olacağız biz de. Paramız cebimize taşacak. İşte o gün en güzel şeyler bizim olacak. Biliyorum bayağı bir tahsile gittik tahsile.
Arkadaşlar e, bu videoya yirmi like gelirse, eğer ki arkadaşlar yirmi like gelirse diğer bölüm arkadaşlar bayağı çok e, çabalayacağım arkadaşlar. Çok e, nakliyat götüreceğiz. Bu borçlarımızı kapatacağız arkadaşlar. Borç batağından çıkacağız. Bu borç batağından çıktığımız an gün bizim gün olacaktır arkadaşlar. Gidip arkadaşlar iyi bir kamyon alacağız kendimize. Ondan sonra araba alacağız arkadaşlar. Çünkü fakiriz, motherfuckers. Yani ana motherfucker derken arkadaşlar, hani şu şey diyor ya, bir komik bir tane abimiz vardı. <clears throat> Başka dünyadan. Siz de başka dünyası arkadaşlar. Biz, ben başka dünyadayım yani. O, o yüzden arkadaşlar bu dünyada olduğum için sizi videolarınızı izliyorum yani. Bir tane şey var, e, video var, diyor ki motherfucker diyor, o ne diyor? Anadan da fakirsin diyor. Ben de anadan da o fakirim oyunda. O yüzden arkadaşlar <clears throat> Arkadaşlar şimdi iki dakika karakter çıktım çünkü şu an karakter çıktık arkadaşlar. Reklamlar girdi arkadaşlar. Şu an reklamdayız. Yani reklamda Barışçı benim. Arkadaşlar e, videoda seslenim arkadaşlar. Her şey e, karaktere aitti arkadaşlar. Bu karakterin adı Hüsamettin Gazik arkadaşlar. Tamam mı? Ben karakter şu an canlandırıyorum arkadaşlar. Eğer ki arkadaşlar karakter canlandırırken kötü bir şey olursa bile arkadaşlar yani idare edin arkadaşlar. Çünkü karakter canlandırıyorsun yani. Anladınız mı? Yani karakter ne diyorsa arkadaşlar e, dik bir şey mesela. Yani diyelim ki arkadaşlar oyun oynuyorsun. Oyun, oyunda karakter diye bir şey yaşıyor değil mi? Mesela oyunda karakter ama siz yaşamıyorsunuz yani. Yani bu karakter arkadaşlar yani gerçek bir e, insan değil yani. Yani gerçek ben değilim yani, anladın mı? O söyle söyle sürersen mesela ben hani e, sen insan kendi kendine söz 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 söylemeyin arkadaşlar. Karakter yani insan karakter olacak arkadaşlar, normal yani öyle şeyler. Neyse. Arkadaşlar şimdi reklamlardan çıkıyoruz. Ee, arkadaşlar reklamlar girmiştik arkadaşlar. Yoldayken gittim sağa sola çarptım. Evet çarptım ama bir şey olmadı yani. Arabamız sapasağlam. Bu araba gibi benim, benim arabalarım olsa çok mutlu olurdu oğlum. Oğlum bu araba çok iyi lan. Ne yapmalıyım ki bu arabayı almalıyım ki lan. Amanın amanın amanına yandım. Dididin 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 bandım. Bedava mı sandın? Para verip aldım. Para verip aldım. Herkes sattım. Düşmanlığım kaçtım. Düşmanlardan kaçtım. Düşman düşman olalı beni üzemedi. Kendinize gelin dostlar dostlar. Düşmanı yok ederim dostlar dostlar. Like atın da devamı gelsin dostlar. Bu karakter yaşasın dostlar. Karakter yoksa bu karakter ölür dostlar. Hüsamettin Gazike, Hüsamettin Gazike. Bu arada arkadaşlar Barış Çoban dedi ki e, gerçi oradaki dünyanın yani e, gerçek dünyadan şey ben canlandıran abimiz yani bana hayat veren abimiz dedi ki en son o yani bu üçüncü bölümü bin sekiz yüz izlenme almış. Abi bu bölümü iyi bir izlenme alırsa devamı gelecekmiş, öyle duydum. Devamı gelsin arkadaşlar, olmaz mı? Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben bu yükü götürüyorum da bu yük çok yüklü dolu dolu kardeş. Bu kamyon zorla gidiyor. Ama dayı yadigar benim böyle olur dayı, yadigar benim böyle olur.
Aa, Yadigar bin beş yüz neye gidiyorsun kardeş sen? Abo. Yadigar bin beş yüz mağaza yapmasaydı iyiydi. Ondan şoför müför, ondan şey yolcu mu ama anlamadık. O Mars Tofaş'ından gideceğiz. Tofaş, ya, Tofaş gittiydi de Molodo, Tofaş bozulduydu. Tofaş'ı yaptırmamıştık ama olmazsa yani bakacağız duruma göre. Bir tane daha Tofaş alacağız. Fayda e, bu borçları ödeyip bu kamyondan kendimize kamyon almalıyız. Yani bir şekilde çıkmalıyız bir bu, bu dertten. E, bu videoyu bırak gelirse arkadaşlar zengin olacağız inşallah sizin sayenizde. Yani bazı yerlerde filmi kısacağız, evet. Hop hop, neye gidiyorsun? Neye gidiyorsun sen? Dönesin dönesin dönesin, neye gidiyorsun? Zaten borç batağına düşmüşüz. Borç batağına çıkamıyoruz. Abo abo. Ya abo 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 da abo yani. Neyse yatalım gidelim, düşmanlarımızı keselim. Abo. Basıp gidiyorum yollarda, düşmanlarımı çiziyorum orada burada. Herkes bana diyor sen neredesin, ben diyorum her yerdeyim. Para kazanmak için den derek derek yerlerdeyim. Evet. Arkadaşlar yani bayağı bir beş on bölüm arkadaşlar da boş batağından çıkacağız diye uğraşacağız ey Allah'ım. Çünkü bayağı boş batağından çıktık, bu kamyonla geri gitmiyor. Süremiyorum ben bunu. Ama süreceğiz inşallah. Direksiyon hakimiyetimi düzelteceğim. Yani, şey, yani, <clears throat> kendimi biraz geliştireceğiz inşallah. Size yardım edersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yeni bir e, şey gelmiş arkadaşlar firmaya. Otobüs gelmiş. Gittim gördüm arkadaşlar da binemedim. Olmazsa arkadaşlar e, Nizamettin abiye diyeceğim de e, o arabada bir bakacağız olmazsa arkadaşlar. Onlar o zengin arkadaşlar, mafya birisi yani. Yani arkadaşlar ona bakacağız yani Nizamettin abiye. Hop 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 dönemedik dönemedik. Ama akvaryum gördük. Burası ne güzel bir yermiş. Duralım burada. Biraz soluklanalım. Biraz soluklanalım diyecektim de soluklanamıyorum. Araba gidiyor, araba gidiyor, araba. Arabam gitti. Arabam gitti. Ben de gidiyorum arabayla beraber arkadaşlar. Arkadaşlar arabam denize düştü. Hop, arabam denize düştü arkadaşlar. Biniyorum arkadaşlar arabama. Tekrarla diyorum. Ha, gidiyoruz. Deniz, deniz güzeldi ama yapacak bir şey yok kardeş. Yani gideceğiz, yollarımız uzun. Yollar uzun uzun gidey. Düşmanlarımız bozul bozul gidey. Kaya kaya gidiyorum ben gidiyorum. Sen ben gibi gelebilir misin kardeş? Yürü gidelim. Hadi gidelim köyümüze, hadi gidelim.
Arkadaşlar biraz piknik yapacağız. Size beraber, siz de benimle beraber piknik yapar mısınız? Çünkü arkadaşlar sürekli yollarda sürekli acı çekiyoruz. Biraz kendimize bakmak istiyoruz. Ama bu da gidiyor. Neyse arkadaşlar. Bir şey olmaz yani ya. Şöyle dursun o. Hoppa şuraya dursun, fotoğraf çekelim arkadaşlar. Heh. Tamamdır. Şöyle fotoğraf aldık arkadaşlar. Gidemem de gidelim. Binelim arabamıza, hop çıkalım buradan. Ya hak. Bizim düşmanlarımızı yemek için paraya ihtiyacımız var. Babamız, babam bana demişti ki Hayrettin Gazikke e, demişti ki eğer ki düşmanları yemek istiyorsan oğlum çalış demişti. Para kazan demişti. Düşmanların sen ne kadar güçlüysen işte o zaman çatlarlar, o zaman düşmanları yenersin demişti. Arkadaşlar düşmanlarımızı yeneceğiz. Biliyorum yanında kimse yok. Biliyorum arkadaşlar, biliyorum kimse odama girmiyor ama bir gün gelecekler arkadaşlar. Onlar da benim gibi olacaklar arkadaşlar. Bu video like atın arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bu karakter ölürsem ben ölürüm demektir arkadaşlar. Yani bu karakter bitirmek istemiyoruz arkadaşlar. Hüsamettin Gazikke yani bir başarılı olmalı arkadaşlar. Bu başarının yolu sizin desteklerinize geçiyoruz arkadaşlar. Barış dedi, ben dedi yerde de iyi bir izlem gelmezse seni e, seyircim hayatımızdan çıkaracağım dedi bana. Ben olmaz benim dedim. Olmaz abi dedim. Niye yapıyorsun abi sen dedim. Yerlerle dedim. Gerim yani. Reklamlar. Merhaba arkadaşlar, e, videoda arkadaşlar seslenim ses arkadaşlar benim sesim oldu. O biliyorsun arkadaşlar, her şey benim bana ait arkadaşlar. Ha diyorsunuz ki Barış CO Barış CO Hüsamettin nasıl konuştu arkadaşlar, yani arasında düşünüyorsun yani ne yapsam ki diye arkadaşlar. Düşüncelerim yani Hüsamettin Gazik gibi arkadaşlar, yani nasıl söyleyeyim arkadaşlar, karakterimi yani düşüncelerim arkadaşlar karakteri arkadaşlar beraber paylaşıyorum yani arkadaşlar ne, ne, ne düşünüyorsam karakter arkadaşlar onu düşünüyorum. Yani mesela diyorum ki ben bu Hüsamettin'i silsem mi diyor. Sonra diyorum ki silmeyen, yani silmeyen diye Hüsamettin oluyor arkadaşlar. Silen diye ben oluyor. Anladınız mı arkadaşlar? Yani bir şeyler oluyor yani. Neyse arkadaşlar reklamlar bu kadardı. E, reklamlar bitiyor. Reklamlar bittiğine bir, iki, üç, dört, beş. Reklamlar finish. Arkadaşlar tekrar geldiniz videoma. Nasılsınız yo? Ya bu. Yollar çok kötü arkadaşlar. Arası reklama giriyoruz. Evet arkadaşlar öyle arası reklama giriyoruz ama oluyor ya şeyler. Reklamdan olmaz ki. Olur mu ki? Olmaz ki. Sizce olur mu? Bence olmamalı. Sağa sola girdik, davaya çıktık. Abo abo abo. Lan neye geldik lan? Arkadaşlar ben buradan çıkacağım yani. Bu sefer para kazanacağız arkadaşlar. Öyle olmaz. iki bin beş yüz T L iki bin beş yüz T L'dir.
Ya bin beş bin bir beş bin euro paramız olacak inşallah. beş bin euro ile da biraz daha birikti bir şeyler alırız yani. Yani bir alırız derken yani arkadaşlar borcumuzu kapatırız yani beş bin euro ile borcumuzu kapatırız inşallah. Yani biraz borcumuz var, onu kapatırız. E beş bin hakikaten beş bin lira aldık arkadaşlar, on bin lira oluyor yani. Bir beş bin daha veriyorlar bize, on bin dolarımız oluyor. Yani bu ne demek? on bin dolar. Yani bayağı bir borcumuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Yani on bin, on bin aynen. Ama daha düştü borcumuz var arkadaşlar. kırk, kırk, kırk bin borcumuz var yani, kırk bin. Onları ödeyeceğiz arkadaşlar sizin desteklerinizle inşallah. Da bilmiyorum, belki sağda soldan borç para verirler bana. Arkadaşlar videoya like atmayı, e, kanala abone unutmayın arkadaşlar. Şimdi gerçek başa geçiyor. Reklamlar. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar e, videoya like attınız mı bilmiyorum ama arkadaşlar ya bu karakter e, nasıl, iyi mi arkadaşlar? Karakterde ne gibi değişiklikler olsun söyleyin arkadaşlar. Sizce arkadaşlar karakter borcunu kapatmalı mı yoksa az daha borca girip bir iyi bir kamyon alıp ya da iyi bir araba alıp onlarla mı gitmeli arkadaşlar? Olsun video ondan sonra borcunu kapatmalı. Ne yapmalı arkadaşlar? Yani iyi bir kamyon mu alalım yoksa bu kamyona devam edip bütün borçlarımızı kapatalım mı arkadaşlar? Ne yapalım? Yani bir iyi bir kamyon alsak arkadaşlar kırk bin e, euro yani kırk bin e, dolar paramız yani e, seksen bin dolar oluyor arkadaşlar. seksen bin dolar da yani bize biraz e, şeye sokar arkadaşlar, zor sokar. O yüzden arkadaşlar yani ne yapmalı? Bir so e, cevap soru yazın arkadaşlar yorumlara. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu kapatacak geçiyoruz. Dım dedim dım dim do dim dum. Etiket Tofaş, etiket Tofaş, o bir etiket Tofaş. Hüsamettin, Hüsamettin, alem buysa sen nesin? Dırı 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 dırı.